Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition'da birinci bölümüyle karşınızdayım. Hunger Games, evet. Evet arkadaşlar, otuz saniyeden az kaldı oyunun başlamasına. Hemen ortaya gidelim. Ee, Bugün e, ileriki bölümlerimde e, hangi oyunları çekeceğim ve ne yapacağımı anlatacağım. Evet, hemen şöyle ortaya gidelim. Evet, şöyle şuradan. Arkadaşlar. Evet, şöyle şunu şunu. Tamam arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Şöyle şunu da kırdıktan sonra uzaklaşabiliriz buradan. Evet, hemen uzaklaşalım. Arkamızda adamlar var mı? Yok. Evet arkadaşlar, ileriki bölümlerimde Minecraft Pocket Edition Hunger Games'e devam edeceğim. Onu önce bir söyleyeyim. Ee, sonra Minecraft Pocket Edition'da parkur mapleri, korku mapleri e, ve sizin yorumlarda belirteceğiniz oyunlar, isteklerinizi belirtirseniz sevinirim. Şu adam da burada saklanmaya çalışıyor benden. Adamı şöyle bir keselim. Adam zaten çıkmazsa ölecek arkadaşlar, o garanti. Evet, şuradan bir defa vurduk mu tamam arkadaşlar. Son vuruşluk canı kaldı, bir vuruş. Şimdi ben konuşmaya devam edeyim. Evet, korku mapleri ve e, parkur maplerine devam edeceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaş garanti öldü. Evet. Vuramadım arkadaşlar bir türlü. Şimdi öldürdükten sonra evet arkadaşlar ve öldü. İtemlerini alamayacağım. Şu arkadaki keseceğim. Evet şöyle tamamdır. Elimize taş kılıcı alalım. Ee, sonra arkadaşlar bilgisayar üzerinden e, Wolf Team ve Minecraft çekebilirim. Veya sizin yorumlarda belirteceğiniz oyunlar. Korku oyunları çekebilirim. Ee, tekrar söyleyeyim. Ee, Minecraft Pocket Edition. Çoğu kez zaten onu Minecraft Pocket Edition'ın üzerine yoğunlaşacağım arkadaşlar. Şuradan da şu itemimizi alalım. Giyelim. Evet arkadaşlar, gayet güçlüyüz şu anda. İdare eder bir gücümüz var. Evet şöyle. Evet, kılıç yapabiliriz demir. Ortaya gidip şuradaki ikili team'i keselim. Güçlüler mi bizden tam emin değilim. Ama arkadan dalarsak belki kesebiliriz ama dalmayacağım. Tehlikeye girmeyeceğim. O yüzden direktmen uzaklaşmak yerine Türk ikisi de takım alalım.
Ben de Türk'üm diyelim hemen. Evet arkadaşlar, şöyle şuradan da şunu geçtikten sonra oyun bizde olacak zaten. Evet arkadaşlar, şöyle tamamdır arkadaşlar. İkili team'i de kestik. Şimdi su chestplate'imizi giyelim. Tamam, sorun kal kalmadı, yok. Şöyle biraz tam boşalttıktan sonra su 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 şunu da boşaltalım. Evet tamam arkadaşlar, tamamdır. İtem ihtiyacımız var. O da sadece bir diamond. Deathmatch'e kalsam da e, bu videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Onu da hatırlatmasını yapayım. Daha var zaten. Ee, evet, chestler yenilendi zaten. Ortadan bir ayakkabı bulduktan sonra bir de diamond. Oyun büyük bir ihtimalle bizde olur. Evet, şöyle hemen şunu alalım. Buradan chest plate'i ve ayakkabıyı alalım zaten. İlk chest'imizde ayakkabı çıktığına göre bize hayırlı gelecek. Evet, şöyle şunu da aldık. Şu demiri alalım. Etrafımızı kontrol edeceğim arkadaşlar. Her an biri gelebilir diye. Tamamdır arkadaşlar. Ee, oyunun büyük bir kısmı bizim olacak. Büyük ihtimalle şu de alalım. Evet arkadaşlar, biraz sürecek. Şöyle biraz basalım. Lag'a giriyor çünkü. Gelmezse artık. Korkuyorum da her an arkadan adam gelebilir diye. Evet, şöyle daha çok şey yapalım. Çabalayalım. Evet, olmadı hala bir türlü. Olur birazdan. Evet arkadaşlar, olmadı bir türlü. Etrafımı kontrol ediyorum tekrar. Evet arkadaşlar. Evet. Olmadı bir türlü. Arkadaşlar nedense lag'a girdiği için olmuyor. Tekrar deneyeceğim ama ben. Bir süre boyunca. Olmadı arkadaşlar bir türlü. Demir kılıcı deneyelim. O da olmuyor arkadaşlar. Bayağı bir başlayacağız galiba.
Biraz uzun süreceğe benziyor. Kaç dakika kalmış? Evet arkadaşlar, üç dakika kalmış. İkili team'i kestik zaten. Yani bu el bizde olabilir yani. İkili team kestiğimiz iki dakika kaldı. E, devam edelim burada. Diamond'ı kılıca taktım ben. Evet, yapmak istiyorum çünkü. Yapıyorum ama olmuyor arkadaşlar nedense. Ben de bilmiyorum. Tam lag olduğu için galiba. Evet arkadaşlar, hatırlatma yapayım. Beni beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlarınızla paylaşmayı. Neden olmuyor ya bu? Evet, şekilde büyük bir lag var arkadaşlar. Bir türlü olmadı. Sinir oldum. Neden acaba? Şu kaskı da alalım. Zaten başka adam gelecek gibi gözükmüyor buraya. Ya şu diamond kılıcı neden yapamadığımızı hala anlayamadım arkadaşlar. Evet. Şöyle şöyle. Olmadı arkadaşlar bir türlü. Evet. Biraz süreceğe benziyor. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Ya veya durdurmayayım arkadaşlar. Tamam. Zaten iki dakika kaldı. iki dakika boyunca da burada durmamız gerekecek. Başka da adam gelmeyeceğine göre. Tamam, geliştik. Devam edeyim. Bir dakikaya yakın bir süre kaldı. O zaman ben de ne yapayım? İtemlerim. Evet. Düzgün. Yemek şeyim de var. Tamam arkadaşlar. Şöyle şuradan ne yapacağım? Gereksiz itemleri koyacağım şuraya. Bu bu bu. Bu. Şu şu. Bunu. Şunu da. Evet arkadaşlar, başlıyor. Neyse ki diamond kılıç yapamadık ama kazanacağımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, direkt ben şu adamı lava atacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar, beni lava atmayı planlıyorlar galiba. Büyük bir ihtimalle. Evet arkadaşlar, yenilirsem de bu videoyu koyacağım. Onu da hatırlatmasını yapayım arkadaşlar. Evet, çok da bulaşmayacağım adamlara. Çünkü beni her an kesebilirler. Evet arkadaşlar, yine de kazandık. Ee, bugünlük bu kadar ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.